Tatile gidiyor, eğleniyor, geziyor, ediyor. Tayfa Yedikule'yi hiç soran yok, eden yok. Biz yaşıyoruz mu, ölüyoruz mu, kalıyoruz mu, bayram mı, seyran mı, aman. Ya biz unutulduk ya da unutulmaya yüz tuttuk. Ha Osman?
Vay anasını ya. Ne oldu hocam böyle ya? Elimiz ayağımız sesimiz kesildi ya.
Evet.
Yok abi ben bayram bak. Hemen oraya bir değineyim ben.
<laughs>
<laughs> Parantez açıyorum oraya. Bayram ne, saat kaçtı? 5.30 6 mı? Hatırlamıyorum ki abi.
Aynen aynen, sabah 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 bir de yani Osman kardeşim bak o konuda hakkını yemem.
Ben sabah 5.30'da.
Osman kardeşim daha bayram namazı okunmadan, hoca daha Bismillahirrahmanirrahim Allahu Ekber demeden, selayı vermeden adam beni aradı. Ben de dedim ki ben imam değilim, beni niye arıyorsun? <laughs> Abi bayramlaşmak için aradım diyor. Eyvallah kardeşim. <laughs> Yani o saatte bayramlaşmayı da ben ilk defa duydum.
Ne oluyor lan? He?
Ama sağ olsun kardeşim, Allah razı olsun, aradı. Yalan değil yani. Hakkını yemem. Ezeriz ama <laughs> hem ezeriz hem severiz.
Eyvallah abi. Direkt en üstte benle gel abi. Şeyden gireceğiz seninle.
Nereden?
Şu side'ı açacağız direkt. Arka tarafına.
Benle.
Aha. Beraber girelim abi. Sen koridor tutacaksın. Ben de açacağım o ara. Buradan hızlı bir atlayacağız abi seninle. Önce bir şuralara bir camleyip safe yapalım. Burası safe.
Yıldız sayısı yanlış bak arkadaşlar.
Bandit var ama şey yapabiliriz.
Şurada yıldız sayısı biraz daha fazla olması gerekiyor.
Tamam gel.
Hadi gidin. Batu senin. Osman yapacağın drone'a senin.
Oldu abi. Abi drone'u yapmış.
Sakin sakin. Oy çok güzel. Desteğe git Uğur.
Yeri orada.
Can ver, can ver.
Abi Finka. Abi Finka. Abi Finka.
Doldu doldu bekle.
Oyuncu değişikliği hakkımız da doldu. Oyuncu hakkı değil, doldu. Doldu hocam, doldu.
Yo.
Acil.
<laughs> Aa bak Osman düştü.
Aa.
Aa.
Nereye gider?
Osman <laughs> nereye gidersin be?
Osman'ım nereye gidersin be?
<laughs>
Osman'ım nereye gidersen?
Elinin körüne gider.
Osman Allah razı olsun, konuyu değiştirdin. <laughs> Adam harbi satışçı çıktı Rıza baba. <laughs>
Osman ayrıldı ya.
Umut. Arkadaşlar asıl önemli isimlere gelmek istiyorum. Asıl gecenin yıldızlarına, asıl bizleri biz yapanlara gelmek istiyorum. Tayfa Yedikule adına burada bizlere bir buçuk saat, bir buçuk saatten fazla destek veren, çatır çutur çatır çutur patır patır yazan, her türlü infosunu, desteğini, önerisini veren, halimizi hatırımızı soran bütün kardeşlerimize, Tayfa Yedikule ahalisine, sayın chatimize çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dostça kalın. Bizden bugünlük bu kadar efendim. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.